Aradığınız için bizler teşekkür ediyoruz. İyi bayramlar dileriz sizlere.
Sosyal medyada Kurbanda Payınız Olsun adlı çalışmanızı gördüm. Kurbanımızın bir miktarını ihtiyaç sahiplerine bağışlamak istiyoruz ama yardımcı olabilir misiniz?
Tabii ki talebinizi oluşturup ilgili birime aktarımı sağlayalım sizler için Batuhan Bey. Açık adresinizi rica edebilir miyiz sizlerden?
İyi bayramlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Herkesin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Yücel Yılmaz Başkanımızın talimatıyla onun vizyonuna da uygun olarak Bayram Sevincinde Payınız Olsun projesini bu yıl tekrar hayata geçirdik. Vatandaşlarımıza bu konuyu duyuruyoruz. Belediyemizin 444 40 10 numaralı iletişim hattını arayarak taleplerini bize ulaştırıyorlar. Bu projeyle kurbanını kesip pay dağıtmak isteyen vatandaşlarımıza yardımcı olmayı, kurban kesen vatandaşlarımızdan aldığımız payları ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırmayı hedefliyoruz. Bu projede çok güzel geri dönüşler alıyoruz.